Bugün ODAŞ'ta düşüşler tabii ki söz konusu. Biraz geri çekilmeler hızlandı ODAŞ tarafında. yüzde dörde yakın en son baktığımda bir düşüş yönlü bir eğilim vardı. yedi sekiz liraya kadar şirkette bir geri çekilme gördük. Şimdi şirket tarafında her zaman ne diyoruz? Uzun vadeli altı on beş doksan aralığını izliyoruz diyoruz. Üzerinde. E, orta vadeli anlamda ise yedi yedi iki yüzü izlediğimizi, hareketli ortamın hepsinin şirketin üzerinde olduğunu, pivotların üstünde fiyatlamaya devam ettiğini aylık bazda R S I trendinde kırılmadığını aktarmaktaydık bildiğiniz gibi. Şimdi hala da R S I bazlı Mayıs, Haziran, Temmuz desteği daha kırılmadı aşağıya doğru. Ama şirket o eski momentumunu bozmaya başladı. Farkındaysanız şu noktadan beri bir geri çekilme eğiliminde şirket. Bugün yine baktığımızda sonuçta hala evet işte sekiz tane kriter var. sekiz tane kriterin hala evet üzerinde ama yavaş yavaş haftalık pivotların altına salmaya, sekizli fiyatların üstüne tutunamaya başladı. Bu bizim için çok iyi bir haber değil. sekiz liranın altında kalmaması lazım. Bu sekizli fiyatların altında kalır. sekiz onların üstü kapatamazsa ise haftalık bazda bir momentum kaybına neden olabilir. Bu da bizim biraz aşağı doğru e, geri çekilmememize ve eskisi gibi o yükseliş yönünü işte sekiz yetmiş sekiz seksen aralığı, ardından dokuz lira dokuz on kuruş, dokuz lira on kuruş ya da dokuz elli gibi fiyatları bekleyemeyeceğimizi, biraz daha aşağı yönlü eğilimlerin önünün açıldığının göstergesi olabilir. Bu yüzden abartmaması lazım. sekiz sekiz on önemli, yoksa haftalık pivot kırılmış olur. Haftalık pivot da kırılmaya başlarsa şirket bizi aşağı yönlü eğilimlere çekmeye başlayabilir. Bu da bizi yedi lira elli beş kuruş, yedi lira altmış kuruş ya da yedi lira kırk kuruş gibi gap riskini ortaya çıkartır. Tam daha bunu yapmadı. Ee, şu anda sekiz lira sıfır üç fiyatlamasında ama abartmaması lazım. sekiz sekiz on önemli. O noktanın altına salarsak dediğim gibi momentum kaybı ortaya çıkabilir. Haftalık çünkü pivot kırılmış olur ve R S I da iyice trendlerin altına sarkma girişiminde bulunur. Bu da bizim için iyi bir haber ve sinyal olmayacaktır diye özetleyebiliriz. ZOREN on iki Temmuz tarihinde üç elli yedi fiyatında yüzde ikilik bir geri çekilmesi olduğunu görmekteyiz sizlerle birlikte. Ama şirket tarafında dediğim gibi herhangi bir burada da bir momentum kaybı daha yok. Ee, üç kırk iki, üç kırk beşi izliyoruz. Ee, üç on beş, üç yirmi iki orta vadeli izlediğimiz fiyatlardı. üç kırk iki, üç kırk beş ise kısa vadeli izlediğimiz fiyatlardı. Hala da şu noktaların üstünde kalmaya ve kapatmaya devam farkındaysanız etmekte. Ki bunu yapmaya devam da etmeli. Eğer üç kırk iki kırılır ise o zaman biraz çözülme, aşağı yönlü bir momentum kaybı bekleyebiliriz. Hala oradaki desteği izliyoruz. üç kırk iki, üç kırk beş altına salmadıkça da herhangi bir momentum kaybının ortaya çıkmayacağını, bir kez daha buradan üç yetmiş sekiz, üç seksenli fiyatlara, e, gidebileceğimizi, orayı kırarsak dörtlü fiyatlara ulaşacağımızı, dört on beşlere ulaşacağımızı aktarabiliriz. Bu yüzden değişiklik yapmayacağız. E, kısa vadeli fiyat hala belli. Burası kırılmamalı. Orta vadeli fiyat zaten üç on beş, üç yirmi iki, orası önemli. Onların hala üzerindeyiz. E, bir sorunumuz bu yüzden dolayı görmüyoruz. Yukarı yönlü eğilimin her zaman şu fiyatın üstü kapattığı müddetçe de devamlılığını aktarıp anlatabileceğimizi ve hep yukarıyı bekleyebileceğimizi değerlendirebiliyoruz.